İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında internet paylaşımı ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan bağlantılar kısmına giriyoruz. Buradan mobil erişim noktası kısmına giriyoruz. Buradaki butonu aktif edebilmemiz için öncelikli olarak veri kısmından veri tasarrufu kısmını kapatmamız gerekiyor. Bunu kapatmadan internet paylaşımı yapamayız. Ardından mobil erişim noktasına gidiyoruz. Buradan bunu açabiliriz bu şekilde. Buradan buraya basarak buradan paylaşmış olduğumuz interneti görüntüleyebiliriz. Buraya sınır koyabiliriz paylaşım için. Bağlı olan cihazları buradan görebiliriz. Önceden bağlı cihazları da buradan görüntüleyip engelleme koyabiliriz. Paylaşımın ismini ve şifresini değiştirmek için bu kısma giriyoruz. Buradan istediğimiz ismi koyabilir, şifreyi koyabilir, bant tercihinde bulunabiliriz. İstersek de şifreyi buradan kapatabiliriz. Bu şekilde şifresiz olarak ayarlayabiliriz. Bazı arkadaşlar bağlı oldukları Wi-Fi'yi paylaşmak istiyorlar. Buradan böyle bir uyarıyla karşılaşıyorlar. Yani hem Wi-Fi'yi açıp hem de internet paylaşımını aktif edemiyorlar. Bunu aktif edebilmek için buradan mobil erişim noktası ayarlarına giriyoruz. Buradan gelişmiş kısmına giriyoruz. Wi-Fi paylaşımı kısmını aktif ediyoruz. Bunu aktif ettiğimiz zaman hem Wi-Fi'yi hem de internet paylaşımını beraber kullanabilirsiniz.